Hukuksuz mu? Evet, hukuksuz.
Tabii.
Yani o hukuk cahili bilmem ne falan filan, onların üzerinde durmuyorum. Zaten okuduğunu yazdığını anlayan, anlayamayan cahildir. Orada yazıyor Cumhurbaşkanı'nın hangi hallerde e, aday olup olamayacağı. Dolayısıyla baktığınız zaman e, çok fazla böyle zeki, akıllı olmanız falan da gerekmiyor. Görüyorsunuz zaten. Cumhurbaşkanı bir kez daha aday olamaz. Şimdi olamaz, tamam. Hukuken bu böyle. Bu doğru. Peki ne yapacaksınız? Şimdi hukuka aykırı e, davranan birisini e, hukuk yoluyla e, normal yolla sokmaya çalışıyorsunuz. Ne yapacak muhalefet? Gidecek Y S K'ya, diyecek ki ya bu arkadaş aday olamaz. Şartlara bak, maddeye bak. Dolayısıyla aday olması mümkün değil. Bir incele bakalım. Şimdi Y S K inceledi. Dedi ki aday olur.
Hı hı.
Şimdi aday olur. Muhalefet e, şimdi böyle bir kararla karşı karşıyasınız. Altılı masa değil, on altı masalık, e, altılı değil, on altılı masa olsun.
Evet.
Böyle bir karar var ortada. Şimdi hukuk içinde de kalacaksınız yani. Siz de kalacaksınız hukuk içinde. Y S K son merci, bir üst makamı da yok. İtiraz da edemiyorsunuz dediği oluyor. Yani bu kadar basit. Ne yapacaksınız? Bir, e, Y S K'nın önüne gideceksiniz, bağırıp çağıracaksınız.
Hı hı.
Yani sonuç alır mısınız bilmem. İki, aksiyon alacaksanız eğer, aksiyonlardan birisi seçime gitmemek. Seçimi toptan protesto etmek. Bu hukuksuzluğu e, A K P ile baş başa bırakmak. Şimdi bu bir yöntem. Tartışılır mı? Tartışılır. Alacağım bir sonuç var mı? Hayır, yok. Memleketin yüzde kırkı sandığa gider, kırk beşi sandığa gider.
Hı hı.
Yüzde seksen beşte Cumhurbaşkanı seçimi alır götürür. Yine hukuki mi? Bakın yani hukuka uygun mu? Evet doğru. Kitap ne diyorsa, madde ne diyorsa onlara uygun yapıyor. Şimdi ne yapacak muhalefet? Bakın bu tartışma aslında muhalefetin yaklaşımı eleştiriliyor. Ya popülist bir yaklaşımla ben de işte şöyle böyle diyebilirim ama ya Türkiye'nin gerçekleri var. Her yerimizden hukuk fışkırıyor değil mi? Gidiyorsunuz adalet saraylarına, böyle kürekle hukuk dağıtıyorlar, adalet dağıtıyorlar. Değil mi? Yani memleketin tamamı inanılmaz bir hukuki düzenle e, kavrulmuş, yoğrulmuş. Hepimiz, herkes hukuka son derece bağlı. Adalet bekleyenler e, <clears throat> çok eminler. E, gelecek kararların son derece adil olacağından. Böyle bir ülke mi var? Yok. Yani ülkenin kendi gerçekleri var. Bu gerçekler üzerinden bir tartışma yürütmek sadece ve sadece A K P'nin işine geliyor.
Hı hı.
Bakın, buradan hukuksuzluğu onaylıyorum anlamı çıkmasın bu sözlerimden. Birçok izleyicimize ters gelecek bir şey de söylediğimin farkındayım.
Ama ortada bir de gerçek var. A K P'nin işine gelir diyorum. Niye söylüyorum bunu ya da nasıl, hangi taraftan işine gelir? Şimdi bir kere aday olacak mı olacak ya, mühürsüz oyları kabul ettik. Doğru mu? Daha nice hukuksuzluklar geçti. Cumhurbaşkanı ile Başbakan ve Cumhurbaşkanlığı süresi arasında Cumhurbaşkanı'nın istifa etmesi gerekiyordu. Etti mi? Hayır etmedi, devam etti. Hop oradan gitti, oraya de, e, oturdu. Şimdi bir, bir, çok sıkıntı var. Bu hukuki sıkıntıdan bahsediyorum. Bunların bir tanesi de bu şimdi konuştuğumuz mesele. Neden A K P'nin işine yarar? Şimdi Erdoğan'ın profili nedir? Baktığınız zaman güçlü bir lider profili çiziyor. E bu milletin önemli bir bölümü de ya da bir bölümü de önemliyse bile bir bölümü de güçlü lidere tapıyor. Böyle bir gerçek var.
Tabii.
Şimdi bu tartışmaların tamamı sonuçsuz kalacağı için aksini söyleyebilecek birisi var mı bana? Yani muhalefet ter ter tepinsin, Cumhurbaşkanı aday olmayacak, yaptırmaz diyebilecek birisi var mı ya? Yok. Böyle bir şey yok. Birçok yerde zıp zıp zıpladık, ter ter tepindik ama hani imam bildiğini okur muhabbeti, Erdoğan bildiğini yaptı. Şimdi bu tartışma, bu tartışmanın alevlenmesi, bu tartışmanın her gün yapılması A K P seçmeni üzerinde pozitif algı yaratıyor Erdoğan açısından. Adam diyor ki ya, işte diyor ya, baksana diyor, kimseyi dinlemiyor diyor, baba yiğit adam diyor, reis diyor ya, ölürüm onun yoluna diyor. Niye? Kafasına koyduğunu yapıyor diyor. Yani bir kere bizim memleketimizin, milletimizin, yurttaşımızın e, ya da özelliklerimiz var bizim. Bunu bilmeden, bunu tartmadan, bunu ölçmeden yapacağınız tartışma sadece kısır bir tartışma olur. Erdoğan'ın elini güçlendirir, kendi tabanını konsolide eder. Bir de onlar inanmış zaten. Öyle bir inanan kitle var ki aya dört şeritli yol yapsam inanır diyen bir e, vaziyet var ortada. Hatırlayın bu lafı. Şimdi bu kitleye siz asla ve asla Cumhurbaşkanı aday olamayacağını anlatamazsınız. E anlatamadığınız zaman bunun üzerine ne kadar çok tepinirseniz o tarafı daha çok konsolide edersiniz. O tarafa daha çok yanaştırırsınız. Efendim hukuksuzluğa göz mü yumalım? E tamam yummayalım, o zaman çözümünüz ne arkadaş? Çözümünüz ne? Bir muhalif, bugün bunu söyleyen arkadaşlarımız, hukukçular çok doğru söylüyor.
Hı hı.
İtirazım yok. Hukuksuz bir vaziyet var ortada. Eyvallah, bakın bunları söylüyorum. Ama bugün bu hukuksuzluğu ortaya koyan, koyan, teknik olarak ortaya koyanların dışındakilere söylüyorum. Muhalefet bir şey yapsın. Ya siz bir muhalefet genel başkanı olun. Ne yaparsınız diye soralım.
Hani birisi bunu söylüyor ama çözümünü söylemiyor. Hukuki çözümünü söylüyorum. Y S K'ya gidecek muhalefet, itiraz edecek. Y S K'da diyecek ki aday olur. E ne yapacaksınız? Arkasından diğer söylediklerim geliyor. Protesto mu edeceksiniz? Seçimlere mi katılmayacaksınız? Ee, gidip Y S K'nın camına taş mı atacağız?
Yok, yok.
Ya ayakkabı fırlatacağız?
Hayır, zaten zaten gelinen noktada muhalefet de böyle bir şey yapmaz İsmail Bey.
Ne yapacağız?
Bu, eee, şimdi biz sonucu konuşuyoruz tabii. Bugüne kadar yaşadığımız sürecin artık sonuna gelmiş hâldeyiz. Yani o dediğiniz gibi Y S K'nın önüne gidilecek, protesto edilecek falan. Ya bu ülkede buz gibi iki buçuk milyon oy mü mühürsüz oy <chuckles> kabul edildi. Hiç kimse hiçbir yere gitmedi. Yani böyle de bir gerçek var. Burada sanıyorum, eee, kamuoyunun takıldığı şu: Hani o yeniden bir mağduriyet yaratma hikâyesi var ya, o mağduriyete takılınmış vaziyette. Yani bunun mantıklı bir açıklaması olması lazım ya da bununla ilgili kamuoyunun ikna edilmesi lazım gibi bir durum konuşuluyor. Eee, bakalım ne olacak?
Yani ilk, kamuoyunun bir bölümü ikna edilmemek üzere kendini kodlamış.
Her şey o kadar sıkıştı ki. Hı hı.
Yani onlar için yapacak bir şey yok. Bu hukuksuz aday olamaz. Ama bir çözüm yok. Aday olamaz da bir çözüm yok. Cumhurbaşkanı Y S K karar verecek. Sen o zaman Y S K'nın kararını mı... Bu sefer sen hukuksuzlukla suçlanırsın. Vay Y S K'nın kararını tanımıyorlar. Bunlar hukuk hukuk diyorlar ama hukuk, hukuku tanımıyorlar. Bakın yani herkes kendi tarafından baktığında bu argümanın altını kıyamet gibi doldurabilir. Çünkü özellikle karşı taraf için söylüyorum bunu, A K P seçmeni için söylüyorum. İnanmaya çok hazır. Bir kitle var ortada.
Tabii.
Yani siz bu seçmenin kitle, seçmen e, kitlesinin psikolojisini, sosyolojik vaziyetlerini, geçmişini, nelerden etkilendiğini, nelere e, prim verdiğini eğer ölçemiyorsanız sıkıntı var. Dolayısıyla e, ha bir de mağduriyet meselesi var. Evet doğru. Şimdi bakın başka bir şey daha olsun. E, Y S K desin ki e, giremez, Cumhurbaşkanı adayı olamaz desin. Ha, dediğini varsayalım. Muhalefet sevinecek tabii ki ya da hukuksuzdur bu iş diyenler sevinecek. Giremedi Cumhurbaşkanı. İşte ne bileyim Ahmet Bey'i de aday gösterdi. Yani Ahmet Bey deyince Davutoğlu da akla gelir de yani lafın gelişi Ahmet Bey X'i de aday gösterdi.
Hı hı. Hı hı.
Ama kendisi siyasetten çekilmeyecek. A K P Genel Başkanı gitti İstanbul'dan milletvekili oldu. Beni Cumhurbaşkanı yaptırmadılar. Hukuku işte vesayetine tekrar hakim oldular. Vesayet sistemi tekrar geliyor bilmem ne. Ya bakın meclisi bile kaybedebilirsiniz, meclis çoğunluğunu. Bu mağduriyet bizim toplumumuzda o kadar alıcısı olan bir kelime ki ya da bir psikolojik vaziyet ki meclis, yani Cumhurbaşkanlığını alırsınız almazsınız o tartışma ama o meclisteki çoğunluğu alırsınız. A K P alır.
Diyelim alamadı. İnanın bana iki yıl sonra, iki buçuk yıl sonra yapılacak seçimlerde, hani diyelim parlamenter rejime de geçti, seçimlerde A K P yüzde altmışla iktidar olur. Bu mağduriyet öyle bir kullanılır ki bugün hukuksuz bir şey yapılmalı diyen arkadaşlar e, şu anda bize kızdıklarını, bana kızdıklarını biliyorum. Yani sen de mi İsmail, sen de mi hukuksuzluğu savunuyorsun falan diyorlar ama değil arkadaşlar. Hakikaten değil. O zaman hani umarım görmeyiz öyle bir gün. O zaman ya adam da haklıymış derler. Derler de iş işten geçer. Onun için
Valla şu an bizi izleyenler arasında pek öyle düşünen yok galiba. Hatta Alpan yazmış, diyor ki ayrıca Erdoğan'ın sandıkta yenilmesi ve karizmasının çizilmesi gerekiyor.
ha bu da önemli. Alpan'a teşekkürler. Ee, aklındaydı, unuttum. Bu da önemli. Ya bırakın demokrasi içinde, demokrasi içinde hani hukuk içinde değilse bile <laughs> tamam mı? Demokrasi içinde e, Erdoğan bu e, yenilgiyi alsın. Yenebiliyorsa eğer iktidar onu orada halletsin. Orada bitirsin. Sandıkta bitirsin. Seçmenini ikna etsin bir biçimde ve sandıkta A K P iktidarına son versin. Cumhurbaşkanı da oradaki seçim mağlubiyetini görsün. Bir de işin bu tarafı var. Alpan'a teşekkürler bu arada. Yani nereden bakarsanız bakın bu tartışma muhalefetin işine yaramıyor. Bu tartışma A K P'nin işine yarıyor. A K P seçmeni konsolide oluyor. Erdoğan'ı mağduriyete doğru itiyor.